Konuşulan konuları ve alınan kararları sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Mikrofonu kapattım. Parazit mi yaptı? Tamam, size anladım. Değerli basın mensupları, bugün altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin birinci yıl dönümü. Tarihimizin tanıklık ettiği en büyük acılardan birini tam bir yıl önce ard arda yaşanan sarsıntılarla yaşadık. Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana, Malatya ve Elazığ illerimizde elli üç bin beş yüz otuz yedi vatandaşımızı kaybettik. Acımız büyük. Taze ve yanan yürekler bir yıl önce olduğu gibi bugün de yangın yeri. Hayatını kaybeden elli üç bin beş yüz otuz yedi vatandaşımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına bir kere daha başsağlığı, sabır ve metanet temenni ediyoruz. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yüz yedi bin iki yüz on üç vatandaşımız yaralandı, sakat kaldı, engelli oldu. Yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Tedavisi halen zor koşullarda devam edenler var. Allah'tan kolaylıklar temenni ediyoruz. Kahramanmaraş merkezli depremler Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğini bir kere daha gündeme getirdi, gözler önüne serdi. Devlet o günden bu yana deprem bölgesinde yaraları sarmaya, kalıcı konutlar yapmaya çalışıyor ancak gidildiğinde görünen o ki yapılanlar yapılması gerekenlerin yanında henüz yeterli düzeyde değil. Konteyner kentlerde yaşayan vatandaşlarımızın karşılanmayı bekleyen ihtiyaçları var. Kalıcı konutlara kavuşmak isteyen vatandaşlarımızın daha aceleci, daha hızlı davranılması gerektiğine ilişkin beklentileri var. Her şeyden evvel Kahramanmaraş'tan Islahiye ve Nurdağı'na, Adıyaman'dan Antakya, Defne, Kırıkhan'a depremle sarsılan bütün il ve ilçelerimizde vatandaşlarımızın hayatın bir an evvel normale döndürülmesi yönünde beklentileri var.
Göç edenler henüz geri dönemedi. Çünkü yıkılan, kapanan, çalışamaz hale gelen iş yerleri, fabrikalar, sanayi tesisleri henüz eski performansıyla faaliyete döndürülemedi. Gidenler geri gelmedikçe sokaklar canlanmıyor, hayat şenlenmiyor, depremin yaraları kalıcı bir şekilde sarılıp unutulamıyor, unutturulamıyor. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarından beklentimiz imkanların daha hızlı bir şekilde seferber edilmesi ve Kahramanmaraş merkezli depremlerden büyük yıkımlarla etkilenen on iki ilimizde hayatın sosyal hayat olarak, ticari hayat olarak, zirai hayat olarak da normale döndürülmesi yönünde gayretli adımların ivedilikle hızlandırılmasıdır. Ne vakit depremle yıkılan illerimizde hayat normale dönecek, o zaman belki yaraların sarılmasına ilişkin bir miktar daha mesafe kat edilmiş olacaktır. Değerli basın mensupları, bugün İstanbul Adalet Sarayı'nın Çağlayan Adliyesi girişinde polis kontrol noktasına yönelik bir silahlı saldırı girişimi yaşandı. Ne mutlu ki polisimizin dikkati, gayreti ve refleksi sayesinde saldırganlardan ikisi etkisiz hale getirildi. Ne yazık ki üçü polis olmak üzere beş yaralımız var ve bir vatandaşımız da hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı polislerimize ve yaralı vatandaşımıza da acil şifalar temenni ediyoruz. Terör örgütlerinin Türkiye'yi seçim öncesi yeni bir kaos ve kargaşaya sürükleme girişimleri var ise, buna yönelik bir niyetleri var ise, askerimizin ve polisimizin, bütün istihbarat birimlerimizin, hasılı Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik güçlerinin yedi yirmi dört pür dikkat görevinin başında ve nöbetinde devletin ve milletin emrinde olduğunu bilmelerini bir kere daha kendilerine tavsiye ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenlik güçleri ve birimleri bu tür terörist saldırılar karşısında bir yılgınlık göstermeyecek, hiçbir terörist saldırı, hiçbir terör odağının, şer cephesinin fitne unsurunun yanına kâr olarak bırakılmayacaktır. Bir kere daha yaralı polislerimize acil şifalar dileğimizi ifade ediyorum.
Unutturmamaya çalıştığımız bir Gazze gündemimiz var. Maalesef dünya unutmaya dünden hazır ve razı. Türkiye'nin de dikkati giderek Gazze konusundan uzaklaşıyor gibi. Yeniden Refah Partisi olarak şehitlerin, ölenlerin hatıralarına saygının gereği olarak, yaralıların beklentilerinin bir gereği olarak, yurdundan sürülen, toprakları haince işgal edilen soykırım suçlusu Netanyahu'nun merhametsizliğinden, saldırganlığından ve İsrail devlet teröründen fazlasıyla etkilenen milyonlarca Gazze'linin yaşama sevincine bir katkı olması umuduyla onları unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı bir kere daha bu kürsüden ifade ediyorum. Gazze'de İsrail'in sistematik devlet terörü nedeniyle hayatını kaybeden sivillerin sayısı yirmi yedi bin beş yüz seksen beşe ulaştı. Ve bu sayının on binden fazlası masum çocuklar. Gazze'de ayakta hastane kalmadı. Kullanılabilir durumdaki sağlık tesislerinde ameliyatlar hala narkozsuz bir şekilde yapılıyor. Biz burada birkaç iğne kullanılmaksızın bir diş çekimini bile yapamıyorken, yaptıramıyorken Gazze'de kundaktaki bebeklere yönelik operasyonlar bile narkozsuz bir şekilde icra ediliyor. Başta Türkiye olmak üzere bütün İslam ülkelerinin ve insanlar tarafından yönetilen, özü, sözü, soyu insan olan bütün yönetimlerin bu konuda insani yaklaşımlar geliştirmelerini bir kere daha kendilerine hatırlatmayı bir ödev olarak değerlendiriyoruz. Yaralı sayısı Gazze'de altmış altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bu insanların ameliyat olabilecekleri bir hastaneleri olmadığı gibi cerrah bulunduğunda yapılan tıbbi müdahaleler de narkozsuz bir şekilde diri diri, canlı canlı kesilerek cereyan ediyor. Buna kayıtsız kalmamız mümkün değil. Türkiye'nin ekonomi gündemine ilişkin değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. TÜİK'in tüketici enflasyonu Ocak ayında yıllık bazda yüzde altmış dört nokta seksen altı olarak açıklandı. Bildiğiniz gibi farklı enflasyon araştırma gruplarının ve bilim insanlarının yapmış olduğu fiyat artışı çalışmaları var. Ama biz devlet kurumu olan TÜİK'i baz alıyoruz. TÜİK bazında bile yıllık enflasyon Ocak iki bin yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört döneminde yüzde altmış dört virgül seksen altı oranında artmış durumdadır. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayındaki enflasyon yüzde altı virgül yedi.
Çalışanların cebine yeni maaşları, asgari ücretleri, yeni emekli maaşları daha birkaç gün önce girdi ve Ocak başında ilan edilen maaşlar Şubat başında yüzde altı virgül yedi olarak erimiş bir şekilde çalışanların cebine girdi. Bunu büyük bir kayıp olarak değerlendiriyoruz. Zaten açlık sınırına çok yakın olan asgari ücret rakamı Ocak ayı enflasyonuyla birlikte maalesef erimeye yüz tutmuş bulunmaktadır. Gerçek hayat pahalılığının yanında çok düşük kalan TÜİK enflasyonu bile ücretlerin fiyat artışları karşısında erimekte olduğu gerçeğini gizlemekte maalesef aciz ve çaresiz kalıyor. Şubat'ta ilk zamlı maaşını cebine koyan bir asgari ücretlinin on yedi bin iki liralık aylığındaki erime bin altmış sekiz lira. Rakamlar ortada. on yedi bin iki liralık bir aylık asgari ücrette Ocak ayı nedeniyle, Ocak ayı enflasyonu nedeniyle yaşanan erime bin altmış sekiz lira. Yani satın alma gücü on yedi bin iki lira eksi bin altmış sekiz olarak belirlenmeli. on beş bin dokuz yüzlü bir rakama tekabül ediyor ki bu da dört kişilik bir ailenin bir aylık açlık sınırını ifade ediyor. Yani demek istediğimiz şudur ki daha Şubat ayında asgari ücret açlık sınırına gerilemiş bulunmaktadır. Son yirmi iki yılın en yüksek Ocak ayı enflasyonu ile yeni yıl zammının önemli bir bölümü maalesef eriyip gitmiştir. Temenni ederiz ki ekonomi yönetiminin ifade ettiği gibi enflasyon artık düşme eğilimine girebilsin ama görevden ayrılan Merkez Bankası Başkanı'nın ifadelerini hatırlayacak olursak enflasyon bir süre daha pik yapmaya devam edecek ve zirvesine iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayında ulaşacak, yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında yıllık hayat pahalılığı şeklinde. Halkımıza Allah'tan kolaylıklar diliyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak ekonomideki yorum ve önerilerimiz bellidir. Bakış ve yaklaşımlarımız herkesçe bilinmektedir. Her şeyden evvel denk bütçeye geçilmedikçe, kamu tek hesabına dönülmedikçe, kamu kurumlarında ve bankalarında para varken borçlanmayı terk ettirecek havuz sistemi tercih edilmedikçe ve bu faizli sistemden uzaklaşılmadıkça ekonomide kalıcı bir çıkışın sürdürülebilir bir kurtuluşun olması maalesef mümkün değildir. Bu konudaki önerilerimiz de gizli saklı değildir. Milli kaynak paketlerimiz, tarımla ilgili önerilerimiz, madencilikle ilgili önerilerimiz, ileri teknolojiyle ilgili önerilerimiz herkes tarafından ulaşılabilecek yerlerde Ar-Ge çalışmaları olarak hazır bekletilmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bekleyen kanun tekliflerimiz var. Bir kere daha hatırlatma gereği duyuyorum. Bütçe geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun gündemini geride bıraktı. Artık adalet bekleyenlerle ilgili kanun değişikliği tekliflerimize iktidarın olumlu bir yaklaşımla yanaşması lazımdır. Seçimler öncesinde yapılacak olanlar yapılmalıdır. Başta emeklilikte adalet bekleyenlerin beklentisine cevap verilmelidir. Bir güne on yedi yıl kaybedenlerin talepleri görmezlikten gelinemez. Aynı bağlamda staj ve çıraklık mağdurlarının beklentileri de karşılanmalıdır. Kamu mühendislerinin aynı işe yarım ücret esasına göre devam eden çalışmalarını sonlandıracak özlük hakları düzenlemesi verdiğimiz kanun teklifi doğrultusunda gerçekleştirilmelidir. Hükümetin sahip çıkması gereken bir diğer, bir diğer kanun teklifimiz taşeronların, belediye ve şirket işçilerinin çalışmaları ile ilgili adaleti sağlamayı önceleyen kanun değişikliği teklifimizdir. Aynı işi yapan insanlar devlet işçisi olarak farklı, sendikalı belediye işçisi olarak farklı, kamu taşeronu olarak farklı, belediye taşeronu olarak farklı ücretler almaktadır, farklı güvencelerle karşılaşmaktadır. Bu adil değil, dengeli değil, düzenli değil. Bunlar çalışma barışını bozan yaklaşımlar. Burada da yine kamu taşeronları ve belediye işçileriyle ilgili olarak devletimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde kalıcı, sağlıklı bir adım atması ve bu adım doğrultusunda adaletin sağlanması lazımdır. Süresiz nafaka meselesiyle ilgili verdiğimiz kanun teklifi aylardır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'ndan beklentimiz diğer kanun teklifleriyle ilgili olduğu gibi süresiz nafaka konusunda da kanun değişikliği teklifimizi komisyona havale etmeleri, komisyonda ivedilikle görüşülüp Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemine indirilmesidir. Birkaç yıllık evliliğe bir ömür boyu nafaka ödemek mecburiyetinde kalan insanlarımız için hayat sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır.
Asgari ücret sınırında ücretlerle çalışan insanların birkaç yıl devam eden evlilikleriyle ilgili müşterek çocukların bakım yükümlülüğü dışında sürekli nafaka ödeme mecburiyetinde kalması hayatı kendileri için anlamsızlaştırmakta ve hatta imkansızlaştırmaktadır. Verdiğimiz kanun değişikliği teklifinde tarafların birbirine yönelik nafaka yükümlülüğü beş yılla sınırlandırılmakta, ayrılan taraflardan herhangi birinin bakım ihtiyacı var ise bu ihtiyacın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde kurulacak bir fon tarafından, yani adaletin ve merhametin mutlak tesis edicisi devletimiz tarafından karşılanması öngörülmektedir. Böylece ayrılan çiftler arasında huzur iklimi sağlanacağı gibi ayrılanların yeniden yuva kurma imkanları da, aile kurma imkanları da kolaylaştırılmış olacaktır. Buna benzer daha birçok kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Bunlardan biri de Merkez Bankası'nın kuruluş ve görevleri hakkında kanun teklifidir ki bu kanun teklifimiz ekonomi yönetimi tarafından dikkate alınacak olsa aslında Türkiye Cumhuriyeti hazinesinin borçlanma ihtiyacı büyük ölçüde ortadan kalkmış olacak. Devlet kendi borçlanma ihtiyacını kendi öz kaynaklarıyla, kendi finansman imkanlarıyla karşılama fırsatını yakalamış olacak. Ama verdiğimiz kanun teklifi bir kere bile merak edilip alınıp incelenmiş, okunmuş mudur? Doğrusu bilmiyoruz. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun gündemine getirilmesini bekliyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak çok seri bir şekilde kararlı ve kuvvetli adımlarla otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine hazırlanıyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi sekiz, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri yolunda kararlı adımlarımızı devam ettirirken Türkiye'mizin iki bin yirmi sekiz yılına kadar olan makro yönetim vizyonuna ilişkin katkılarımızı da sunmaya devam ediyoruz. Makro siyasette ilgiliyiz, makro ekonomiyle ilgiliyiz, dış politikayla ilgiliyiz, tarım, hayvancılık ve maden politikalarıyla ilgiliyiz. İlgili olmanın yanında bilgiliyiz, hazırlıklıyız, iradeliyiz, dirayetliyiz, ferasetliyiz ve kuvvetliyiz. Hazır, bilgili, bilinçli, sistemli çalışmalar yürüten kadrolarımız var. Bunun da bilincindeyiz. Devlette de bilinçli, hazırlıklı kadrolar var. Bunu da doğrusu önemsemekteyiz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bir yandan yerel seçimlere hazırlanırken öte yandan Türkiye'nin genel yönetim vizyonuna ilişkin de katkılarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Biz bir bölge partisi değiliz. Türkiye'nin seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki ilçesinde teşkilatı olan bir Türkiye Partisiyiz. Biz bazı sorunlara ilgi duyan, birçok sorunu görmezlikten gelen lokal anestezi diye tarif edilebilecek bir siyasi parti de değiliz. Biz Türkiye'nin bütün sorunlarına duyarlı, bütün meselelerine ilgili bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla yerel seçimlere yönelik çözüm önerilerimizi sunarken genel yaklaşımlarımızı da kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, son bir notu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Yeniden Refah Partisi seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçede belediye başkanlığı seçimlerine, yerel seçimlere kendi adaylarıyla girme kararlılığını müteaddit kereler ifade etmiştir. Bu anlamda belirlenen adaylarımızın açıklanması ve seçim beyannamemizin kamuoyuna duyurulması için takvimimizi netleştirdik. Yeniden Refah Partisi on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on birde Ankara Spor Salonu'nda başta büyük şehirler olmak üzere belirlenen belediye başkan adaylarımızı kamuoyuna tanıtacak. Aynı toplantıda otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim beyannamemizle halkımızla paylaşılacaktır. Yerel seçim beyannamemizin ana başlığı ve temel vurgusu ahlaklı belediyeciliktir. bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri sonrasında uygulama fırsatını yakaladığımız Milligörüş Belediyeciliğini otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerini takip eden süreçte Yeniden Refah Partisi'nin kazandığı belediyelerde ahlaklı belediyecilik vurgusuyla uygulamaya devam edeceğiz. Yerel seçim beyannamemiz yüz temel başlıktan oluşacak ve insan odaklı, değerler odaklı bir yaklaşımla kamuoyunu aydınlatacak. Yeniden Refah Partisi'nin yerel seçim beyannamesinde çocuklarımız var, gençlerimiz var, kadınlarımız var, yaşlılarımız var, engellilerimiz var. Başta ağaçlar ve sokak hayvanları olmak üzere yaratılmış bütün canlılara can var, su var, temiz hava var, nefes var, yaşama imkanı var. Bu yönüyle toplumumuzun dikkatini bugünden on Şubat tarihinde açıklayacağımız yerel seçim beyannamesine çekmiş olmayı bu cümlelerle murad etmiş oldum. İnşallah yerel seçim beyannamemiz açıklandığında gerçekten muadil diğer siyasi partilerden çok farklı bir paylaşım yaptığımızı göreceksiniz. Değerleri öne aldığımızı, insanı öne aldığımızı, tabiatı öne aldığımızı, imar ve inşaat yapabilmek için insanı sıhhatle yaşatmak gerektiği düşüncesini öne aldığımızı göreceksiniz. Ecdadımızın dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın. Seçim beyannamemizin teması ve özetini de bu şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Varsa sorularınız cevap verebilirim. Yoksa söyleyeceklerim bundan ibaret. Teşekkür ederim. Buyurun.
Merhaba. Ee, geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Yeniden Refah Partisi ilgili iddia ortaya çıktı. Burada e, Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul için aday çıkaracağı ve e, bu aday karşılığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden e, para talep edildiği veya alındığı şeklindeydi. Bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Değerli arkadaşlar, bu tür tekliflerin tamamından büyük bir utanç duyuyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin Ankara veya İstanbul'da herhangi birinden bir maddi menfaat karşılığı destek ilişkisine girebileceğini düşünmek bile abesle iştigaldir. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri sürecinde kurulmuş olan iyi ilişkiler var, dostluk ilişkileri var, gönülden gönüle kurulan köprüler var. Hiç kimsenin bu köprüleri yıkmaya hakkı yoktur. Siyaset bir günlük bir iştigal değildir. Siyaset yirmi dört saatlik bir iş de değildir. Siyaset uzun soluklu bir yarış, uzun soluklu bir mücadeledir. Bugün bu iddia ve iftiralarıyla gündeme gelenler yarın insanlarımızın yüzüne bakabilme yetisini yitirirler. Utanç verici bu iddiaları reddediyoruz. Sahiplerine iade ediyoruz. Tiksinti verici bu gibi iddialar karşısında yasal haklarımızı kullanacağımızı, yargı yoluna gideceğimizi ifade ve beyan ediyoruz. Her kim bu tür konularla ilgili iddiası var ise belgelendirmeli ve ilgili mercilere intikal ettirmelidir. Aksi takdirde basit iftiralar, dedikodular ve söylentilerden ibaret kalacaktır. Bunu hak etmiyoruz. Bunu muhataplarımız da hak etmiyor. Genel Başkanımızın cumartesi günü açıklamış olduğu gibi Yeniden Refah Partisi tüm il ve ilçelerde kendi adaylarıyla seçime gitme kararlılığını ortaya koymuştur. Biz sadece Yeniden Refah Partisi'nin başarısı ve Yeniden Refah Partili adayların kazanması için çalışır ve gayret ederiz. Onun dışında siyasi denkleme şu veya bu yönde tesir etmek gibi bir yaklaşım içerisinde kesinlikle değiliz. Bunu en iyi muhataplarımız bilir. Hiç kimse durumdan vazife çıkararak suyu bulandırmaya kalkmasın. Dediğim gibi bugünün yarını var, siyasetin yarınları var. Siyaset bir günlük, birkaç günlük kısa soluklu bir iş değildir. Siyaset koşusu bir maraton koşusudur.
Kapıları açık tutmak, diyalog zemininde olmak ve partiler arasında medeni güven ilişkilerini yürütülebilir durumda tutmak herkesin hayrına ve faydasınadır. Teşekkür ederim. Başka soru yok. Sağ olun.